Ben dün de çok ağladım. Bugün de ağlamak istemiyorum aslında ama çok duygulanıyorum. Ben gerçekten dişlerimden çok çektim. Hani böyle böyle kınarlar, böyle ay dişlerine kadar kötü derler diye ağzımı açamıyordum. Şimdi ağlatmayın beni ne olur. İşte dişten çok korkuyordum. Acaba dişlerim nasıl olacak? Ya ben bir diş çektirirken daha korkuyordum. Acayip dövmüşler kadını. Her yeri mosmordu.
Biz de duygulandık gerçekten kendisini dinlerken.
Ya kardeş gibi geldiler. Benim üç tane kardeşim var. Onlardan görmediğimi onlardan gördüm. Ben çok mutluyum. Herkes de mutlu olsun.
Merhaba, ben diş hekimi Pertev Kökdemir. Geçen hafta Perihan Hanım'ın çok duygusal anlarına şahit olduk. Biz de duygulandık gerçekten kendisini dinlerken. Tabii diş çok önemli insanın hayatında. Hem yemek yiyebilmesi için, hem konuşabilmesi için, hem rahat rahat özgüvenli bir şekilde gülebilmesi için. Şimdi Perihan Hanım'ın dişleri bitti. Bakalım nasıl olmuş? Bir dişleriyle ilgili mutluluğunu ve süreci bize anlatsın, dinleyelim kendisinden.
Ama Pertev Bey yaptıklarıyla, ettikleriyle ilgi ve alaka, yani ben onu hissettim yani. Çünkü gelen kişilerle çok güzel ilgileniyor. İşte dişten çok korkuyordum. Acaba dişlerim nasıl olacak? Ya ben bir diş çektirirken daha korkuyordum. O kadar korkuyordum. Korktuğum kadar bir şey çıkmadı yani. Kendi memleketimde bile yaptırmadım ben. Çünkü benim bir amcaoğlum var. Onun baldızı, o da Almanya'da yaşıyor. O da Dortmund tarafında. Ben kadının yüzünü bir gördüm sanki var ya, acayip dövmüşler kadını. Her yeri mosmordu. Bir de ağrıdan, sancıdan konuşamıyordu. Ben onu bile çekmedim burada. Ben normal konuşuyordum değil mi? Yani dişlerim şey olduğunda bile. Hiç canım acımadı. Her şeyimi dört dörtlük yaptınız. O yüzden de hiç ağrı sancı çekmedim. Gülüyorum, konuşuyorum. Dişlerim çok güzel oldu. Ay ben onlara nasıl diyeyim biliyor musun? Ya kardeş gibi geldiler. Benim üç tane kardeşim var. Onlardan görmediğimi onlardan gördüm. Gerçekten ilgi, alaka, sevgi. Sarışıyoruz, öpüşüyoruz falan yanak yana. Hoş geldin demeleri, sarılmaları benim çok cezbetti yani. Çok hoşuma gitti.
Bütün kızların Perihan Hanım'ı ortaya alıp hepsi öperek, severek ağlamaları ve beni de ağlattıkları bir gün geçirdim. Ömrü boyunca onu unutamayacağım.
Çok zor ayrıldım ya o zaman.
Sanki evimizdeymişiz, bize gelmişiz, onlara gelmişiz.
Sanki mahallemizdeymişiz değil mi? Zaten beni bekliyorlar. Beni bekliyorlar. Ben Pertev Bey'e devamlı söyleyen bir insanım. Hatta Suna diye bir arkadaşım var. Eşi de dahil, kendisi de dahil dişlerini yaptırmak istiyorlar.
Benim dişlerimi görünce. Ve ben de özellikle gideceğim, dişlerimi göstereceğim onlara. Kapıdan bir girdik mi selamun aleyküm, aleyküm selam, hoş geldiniz. Böyle yani çok güzel şeyle karşılaştım. Yani çünkü şöyle anlatmak istemiyorum yani. Ben çok çok üzgünüm bu konularda.
Ben şu anda benim kızlarım bana kahve yaptı. Ben kahvemi içmeye gidiyorum. Bu videoda bittiği zaman eğer bunlardan bir şey anlamadıysa bizim milletimiz bir şey diyeceğim yok. Sevenlerimizi, herkesi davet ediyoruz.
Herkes buyursun, çıksın çıksın gelsinler. Hadi görüşmek üzere.
Tabii ki.
Herkes gelsin, herkes gelsin. Çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin, çıkın çıkın gelin. Ben çok mutluyum, herkes de mutlu olsun.
Evet, siz de gördüğünüz dişin bir insanın hayatında ne kadar önemli olduğunu eminim. Sizlerin de diş tedavisine, daha güzel dişlere ihtiyacı vardır. İşte bunu çok ertelemeden, çok geç olmadan, belki de bu yaz diş tedavinizi yaptırmak, güzel bir gülüşe sahip olmak, sağlıklı dişlere sahip olmak istiyorsanız bize aşağıda gördüğünüz WhatsApp ve Instagram numaralarına bir fotoğrafınızı veya elinizde varsa panoramik röntgeninizi gönderebilirsiniz. Hemen inceleyip buna geri dönelim. Veya halihazırda İstanbul'a geliyorsanız, arabayla buradan geçecekseniz kliniğimize uğrayıp sizin için gerekli olan tedaviyi hep beraber yüz yüze planlayabiliriz. En azından tedavi yaptıracak süreniz olmasa bile ne yapılacağını ve neye ihtiyacınız olduğunu, ne kadar süreye ihtiyacınız olduğunu öğrenebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.